Hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Create modunu göstereceğim. Bu mod gerçekten çok fazla şeye ev sahibi yapıyor. İnanılmaz bir mod, pek çok özelliği var ve hepsini bugün sizlerle ufak ufak en basit şeylerine değinip size anlatacağım. Ben 1.20 sürümünde 6.0.4 sürümünü kullanıyorum Create modunu. Ve burada bugün sizlere en basit şeylerini örnekleriyle göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu modun temelinde arkadaşlar bu iki item yatıyor. Gördüğünüz gibi bunlar bizim oyunda en çok işimize yarayacak olan temel itemler. Buradan da tariflerini göstereyim size. Gördüğünüz gibi cam, ip ve altın levha istiyor bu gözlük. Bu gözlük sayesinde oyunda bu aletlerin ürettiği kinetik enerji ve güç miktarlarını gibi özel bilgilerini, detaylarını görebiliyoruz. Mesela şöyle taktığım zaman gördüğünüz gibi bunun ürettiği 512 BG gerilim kapasitesini bana gösterdi. Ama çıkartırsam gördüğünüz gibi onları göremiyorum. Bu o yüzden çok önemli. Ayarlı anahtar ise oyunda pek çok bize yaptığımız aletlerin yönünü, rotasyonunu, ayarlarını yapmamıza sebep oluyor. Dişliği de buradan tarifini şu şekilde görebilirsiniz. Shaft aynı şekilde iki tane alaşımdan oluşuyor. Şimdi burada pres makinemiz var ve döndürme kolumuz var. Bunlarla size en basitinden neler yapılabiliyor onları göstereceğim. Pres makinesi işte böyle gördüğünüz gibi basit bir şekilde yapılabiliyor. Döndürme kolu da aynı şekilde. Şuradan gördüğünüz gibi. Buradan gelip altın külçesini aldığımda bunun pres makinesinin altına atıyorum ve döndürme koluyla çeviriyorum. Gördüğünüz gibi altını işledi ve en basitinden altın levhayı yaptı ve bu altın levhayı da bu gözlüğü, anahtarı ve diğer bazı şeyleri craftlemekte kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz daha zor ve oyunun, modun temel şeylerine geçeceğiz. Ama ondan önce size şu andesite alaşımıyla da blokların nasıl şey olduğunu göstermek istiyorum. Şuradan bir odun bloğu alayım. Andesite kasa diye bir şey yapmış olduk. Bu da modun pek çok şeyinde kullanabileceğiniz güzel bir yeni blok olmuş oldu. Bununla tabi daha farklı şeyler de yapılıyor. Şimdi buraya geçelim ve su çarklarımızın şeylerine görelim. Bunlar enerji üretmekte kullandığımız en temel şeylerden biri arkadaşlar. Oyunda 3 tane enerji üretmenin yolu var. Şimdi bunlar temel olarak su çarkı, su yani rüzgar değirmeni, rüzgar gücü ve burada da gördüğünüz gibi size de göstereceğim gibi buhar gücü. Bu üç güç ile yaptığınız aletleri çalıştırabilirsiniz ve fabrikasyon şeylerine geçebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar su gücü tamamen suyun akışından gelen bir güç. Suyun akışkan olması gerekiyor. Su akışkan olmazsa bu su değirmeni dönmez ve gerilim gücü üretmez arkadaşlar. O yüzden ne yaparsanız yapın akışkan suya koyun. Ne kadar akışkan suya koyarsanız o kadar iyi. Burada gördüğünüz gibi bunları yan yana dizip böyle bitin de bir güç alabiliyorsunuz. Buradaki göstergede gördüğünüz gibi ikisi bir arada şu an toplam 1024 BG kapasitesinde güç üretiyor. Bu da 512 tekli hali. Bunlar da küçük olanları 256'lık güç üretiyor. Bu şekilde bunları birleştirip üretilen güç miktarını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Burada ise rüzgar gücü var arkadaşlar. Rüzgar gücü burada gördüğünüz gibi şeylerle çalışıyor. Bu rüzgar yel değirmeni rulmanını bir bloğun üzerine böyle yapıştırıyoruz. Onun üzerine ise yel değirmeni yelkenlerini koyacağız. Ama öncelikle ortaya bir blok koyuyoruz ve etrafına tam en az 8 adet olmak üzere yel değirmeni koyup buraya tekrar tıkladığımızda çalışmaya başlıyor. Ve gördüğünüz gibi 512 BG gücünde kinetik güç üretiyor. Burada ise şanzımanlarımız var arkadaşlar. Bunlar çok kullanışlı bloklar. Güç aktarımını belirli bir bölgeye yaparken bu şanzımanlarımızı her noktada kullanıyoruz. Tarifi de çok basit zaten. 4 dişli ile gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Şimdi burada büyük değirmen var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı mantık yel değirmeni burada üretiyor. Bu 2560 BG'lik güç üretiyor ve buradan aynı demin anlattığım gibi güç aktarımını dişlilerle gördüğünüz gibi yapıyorum ve onları buraya topluyorum. Burada dönüş hızını, üretilen güç miktarını görebilirsiniz. Burada ise aynı yel değirmeninin daha büyükü ve üretilen güç miktarını gördüğünüz gibi 8200'e yakın. Bu şekilde onların hepsini şanzımanlarla bir noktaya yönlendirip buradaki aletlerimizde kullanmak üzere birleştirdim arkadaşlar. Bunlar ne? Bir tanesi değirmen taşı. Bunun üzerinde taş kırıp değişik değişik öğütücü görevi görebilen bir makine. Hemen şöyle bir kırık taşı alıp size örneksine göstereyim. Şuraya gördüğünüz gibi mesela şurada bir hopper olduğunu düşünün. Funi yani. Funi'den buradan düşen eşyaları gördüğünüz gibi parçalıyor kırık taşları ve onları parçaladıktan sonra bana çakıl yapmış oldu 11 tane gördüğünüz gibi. Burada ise aynı mantıkla çalışan mikserimiz var. Bu mikser arkadaşlar gerçekten oyunda çok fazla şeye yarıyor yani. Mesela iksir mi yapmak istediniz, tek tek iksir şeyinle uğraşmak yerine içine mesela bir kopa su koyup biraz da mesela şeker atacağım. Gördüğünüz gibi içinde şu an şu oldu. Altına da böyle ateş şeyi koymanız lazım.
Gördüğünüz gibi mikserimiz şu an bunu karıştırdı ve şey yaptı. Hemen size şeye geçip de survival modda göstereyim. Sadece şey almayı unuttum. Evet, size göstereyim. Elimde gördüğünüz gibi boş cam şişe var. Bunları buradan böyle doldurduğumda bana sıradan iksir veriyor. Tabii sadece şeker ve suyu karıştırdığım için şu an iksir olmaz. Ama başka çeşit iksir malzemelerini karıştırmış olsam şu anda gördüğünüz gibi tam olarak 4 tane şey yapmış oldu bana. Ve bunu otomatik bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı yerlerden su bağlantısı getirip malzemelerinizle mesela bir huni ile buraya aktarsanız durmadan burada iksir ya da farklı şeyler üretebilirsiniz. Gerçekten çok geniş kapsamlı büyük bir mod arkadaşlar bu. Hani nereden tutsam bilmiyorum. Gerçekten çok büyük ve uzun, daha kapsamlı bir rehber videosu da yapabilirim ama şimdilik size sadece güç üretimi gibi temel şeyleri göstermek istedim. Burada ise arkadaşlar bantımız var. Bu bant gerçekten oyunda bir madenler arasında ya da ev içinde yapacağınız şeylerin aktarımlarını öyle kolaylaştırıyor ki gördüğünüz gibi böyle mesela farz edelim ki burada bir kaktüs farmınız var. Oradan düşen eşyaları böyle alıyor. Tabi bu daha hızlanabiliyor şeyine bağlı olarak, bu dönüş hızına bağlı olarak ürettiğimiz güce. Bu şu anda sadece bu su şeylerine bağlı. Buradan gördüğünüz gibi bu bantımız şu şekilde burada sandığa götürüyor benim eşyalarımı. Hemen şöyle size tarifini de göstereyim bunun. Kurutulmuş su yosunundan yapılıyor mekanik kayış arkadaşlar. Ve burada tünel ve andezite huni olarak bu aletlerimiz ile aktarım için kullanabiliyorsunuz. Burada daha farklı yöntemleri de var bunun ama detaylara girip de daha karmaşık hale getirip sizi yormak istemiyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz abone olur ve yorumlarda belirtirseniz daha kapsamlı ve detaylı rehber videosu yapacağım bu mod için. Şimdilik sadece en basitinden anlatıp geçmek istedim. Şimdi arkadaşlar burada buhar gücüyle yaptığımız bir güç üretme yöntemi var. Bunu da hemen size göstereceğim. Bu şu anda sınırsız bir güç üretme kaynağı. Ve yerin altındaysanız, madendeyseniz ki benim bir serim var şu an yerin altında 100 gün hayatta kalma diye. Orada bunu kullanacağım. En mantıklısı bu arkadaşlar. Bunun için bize gereken şeyler, hemen şunları bir temizleyeyim. Sıvı tank, kamp ateşi, buhar motoru, şaft, akışkan boru ve mekanik pompa ile bir kovada su arkadaşlar. Bunun aynısını ve dikey şanzıman da lazım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kamp ateşlerimizi şu şekilde diziyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Hemen size şu sıvı tankının tarifini de göstereyim. Gördüğünüz gibi çok basit bakır levha ile yapılıyor. Ve levhayı da aynı altın şeyinde gösterdiğim gibi yapabilirsiniz pres makinesinde. Üzerine arkadaşlar bu Sıvı tanklarımızı böyle diziyoruz. Şu an bu hazır. Gördüğünüz gibi kapasitesini falan gösteriyor. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üzerine buhar motorunu yerleştiriyoruz. Bu buhar motoru bunun otomatikleşmesinde bize fayda sağlıyor ve üzerine de buhar motorunun şaftı ekleyip böyle kol gibi çıkmasını şey yapmış oluyoruz, sağlıyoruz. Üzerine de bir şanzıman koyuyoruz arkadaşlar ki bu çevirme işlemini görüyor. Şimdi arkadaşlar burada bunu şu şekilde aşağı indirip önemli bir şey unutmuşum burada. Kusura bakmayın. Hemen koyayım onu. Bu büyük dişli çark lazım normalde arkadaşlar buraya. Şu şekilde buradan su alıp bu şekilde besleme yapıyor. Burada otomatiğe bağlandığı için bu şey olarak çalışmış. Kendi eline çalışmış. Şimdi buraya bunu koyup bunu birleştirip şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen dibine de şuraya gördüğünüz gibi bir sınırsız su kaynağı yapıyorum. Hatta ben bir tık fazla şey yaptım bunu. Aynen. Şimdi arkadaşlar buraya bu kazanımıza gördüğünüz gibi durumunda boyut ısı yeterli şu an için. Ama su kırmızı gösteriyor ve yeterli değil. O yüzden suyu da şu şekilde hemen bağlıyoruz. Ve hemen pompamızı da şuraya koyuyoruz. Ve bunu arkadaşlar çalıştırmak için ilk etapta biraz güç vermeniz lazım. Bunu da en basitinden döndürme koluyla yapabilirsiniz. Fark etmez nasıl yaptığınızın bir önemi yok. Şu şekilde koyup, yanlış koydum. Aynen şu şekilde koyup bir kere bu aleti, pompamızı çalıştırmamız lazım ki suyu içine alsın. Sonra otomatik çalışacak zaten. Şimdi göreceksiniz. Şöyle çevirdikten sonra gördüğünüz gibi suyu aldı arkadaşlar. Şu andan öte artık otomatik çalışacak. Buna ihtiyacınız kalmadı. Ve gördüğünüz gibi otomatik bir pompamız oldu. Gördüğünüz gibi otomatik bir pompamız oldu. Bunun şu anda 2048 BG şey üretimi var. Kinetik gerilim kapasitesi gördüğünüz gibi. Bunu şu şekilde buradan alıp artık arkadaşlar benim de burada yaptığım gibi ister buradan ister şuraya aktarma yaparak şu şekilde isterseniz arkadaşlar gücün aktarımını başka bölgelere gönderebilirsiniz. Neyse bu kadar yeter. Temel mantığını anlamışsınızdır arkadaşlar. Şu anda aklımda olanların hepsini size gösterdiğime inanıyorum arkadaşlar. Daha kapsamlı, daha geniş bir rehber videosu da hazırlayabilirim eğer isterseniz, beğenirseniz. Yorumlarda sorularınız olursa size yardımcı olmaktan çok büyük mutluluk duyarım. O yüzden yorumlarda yapamadığınız, anlamadığınız bir şey varsa sorun lütfen arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.